TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beşiktaş, Süper Lig'in 6. haftasında sahasında ağırladığı Eyüpspor'u 2-1 mağlup etti. Siyah beyazlıların galibiyetinde önemli pay sahibi isimlerin başında Semih Kılıçsoy geliyordu. Beşiktaş'ın en önemli yeteneklerinden Semih Kılıçsoy, son dönemde lig maçlarında ilk 11'deki yerini kaybetmişti. Genç golcü, takımının son 3 lig maçında ilk 11'de kendine yer bulamadı. Sivasspor ve Trabzonspor maçlarında oyuna sonradan dahil olan Semih Kılıçsoy, iç sahadaki Eyüpspor maçına da yedekler arasında başlamıştı. Skorun 64. dakikada 1-1 olmasının ardından 66. dakikada Al-Musrati'nin yerine dahil olan Semih Kılıçsoy, kısa sürede farkını göstermeyi başardı. Genç oyuncu, maçın son anlarında takımına kazandırdığı penaltı ile galibiyetin mimarları arasında yer aldı. Kara Kartal'ın genç yıldızı Semih Kılıçsoy, Joao Mario transferi sonrasında ilk 11'deki yerini kaybetmişti. Genç futbolcu, buna rağmen başarısını sürdürüyor. Semih, önceki akşam yedek kulübesinde başladığı Eyüpspor karşılaşmasına sonradan dahil olup yaptırdığı penaltıyla alkış topladı. Teknik direktör Giovanni van Bronckhorst'un, Semih Kılıçsoy'a ilerleyen lig maçlarında ilk 11'de yer açmayı planladığı bildirildi. Eyüp maçına ilk 11'de başlayan Joao Mario, kanatta görev almıştı. 66. dakikaya kadar kanatta oynayan Portekizli futbolcu bulduğu fırsatları değerlendiremedi. 66'da Semih'in oyuna girmesinin ardından orta sahaya geçen Joao Mario, buradaki performansıyla beğeni topladı. Takımın orta sahadan 3. bölgeye geçişinde sorumluluk alan deneyimli futbolcu merkezde daha iyi bir alternatif olabileceğini gösterdi. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.